GEGENPRESS dördüncü bölümde Fenerbahçe ile karşınızdayız. Fenerbahçe Kayserispor'u üç sıfır yendi. Bence benim şahsi görüşüm bu sezon başından beri ilk kez gerçekten güzel futbol oynadı. Evet, sezon içerisinde atıyorum Antalya'da rakip on kişi kaldı. İkinci yarı şov yaptı Fenerbahçe. Ama burada sıfır sıfır iken, bir sıfır iken, iki sıfır iken, üç sıfır iken tamamında güzel top oynadı Fenerbahçe. Maçın her saniyesinde.
Bir plan dahilinde güzel oynadı.
Evet, bir hücum planı da vardı. Takım da güzel oynadı. yüzde altmış sekiz toplu oynama, yirmi bir şut, on bir isabet ve yedi yüz sekiz pas. Gerçekten toplam pas yedi yüz sekiz. Güzel istatistikler vardı. Oyun çok iyiydi. Pelkas muazzam oynuyor. Yani muazzam oynuyor. Thiam, ben hep sezon başından beri söylüyorum. dört üç üç oynadığında veya dört iki üç bir oynadığında bu köşelerdeki sağ forveti, sol forvetlerin ceza sahası içi golcüsü olması gerektiğini düşünüyorum. Sow, Kuyt, Bebo üçlüsünde olduğu gibi.
<laughs> Ama
Thiam bu profile uyan bir oyuncu. Oynadığı sürece de katkı veriyor.
Şubat'tan sonra nasıl olur bilmiyoruz tabii.
Orasını biz de bilmiyoruz. Mesut geldikten sonra ne olacak? Ya ben ilk kez Fenerbahçe'yi beğendim. Attila Szalai muazzam bir ayağı var. Bak, defansif yönden değerlendirmiyorum çünkü rakip hiçbir şekilde diş gösteremedi. Ama Bruno Alves'den sonra gördüğüm Türkiye'deki en iyi ayağa sahip stoper.
Ya evet. Kumaşı iyi diyelim.
O iyi ama açık alanda yakalandığında, iyi kontraya çıkan rakibe yakalandığında ne yapar? Ağır mı kalır? Yer tutmada hata mı yaşar, yapar?
Ya da baskıda, baskıda nasıl oynayacak onu da bilmiyoruz.
He, ama şu anki maçta ayağı iyi, bu belli. Yani Fenerbahçe geriden rakibi gömdüğü zaman geriden güzel bir oyun kurar.
Zaten Fenerbahçe'nin kendi sahasındaki bu tarz rakiplere karşı Gustavo Ozan ikilisi yapıp öndeki dörtlüyü işte Pelkas, Samatta, Valencia, Thiam o şekilde değerlendirmesi lazımdı. Sürekli o Erol Bulut'un bundan önceki maçlarda Mert Hakan, Ozan, Gustavo, işte Ozan, Gustavo bir arada şey e, Tolga falan da oynamıştı diye hatırlıyorum yani sene başında yani şey.
Yok, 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 yok. Çok sıkıntı. Abi Fener Deniz de oynadı sanki kiralık gitmeden önce, yanlış mı hatırlıyorum? Deniz Türüç'ü de değerlendirdi.
Yani orada da iki tane adam koyacaksın. O dörtlü e, ileride iş bitirici adamların olacak senin diye düşünüyorum. E, Kayseri evet Kayseri yeni adamlar geldi gitti, kadro yine değişti onlarda da. Ama Aaron Lennon'lı, Pedro Henrique'li, Kangalı forvet attı. Hiçbir şekilde top tutamayıp da hani pres de yapamazsa Fenerbahçe'ye karşı zaten boğulursun kendi sahanda.
Yok. Zor.
üç sıfır zaten normal bir skordu. Sen zaten üç gol atar alırız demiştin <laughs> maçı geçen programda. üç tane attın. Çok da güzel oynadı Fenerbahçe.
Biraz da bunda şeyin de etkisi var diye düşünüyorum ben. Mesut Özil transferinin de etkisi var diye düşünüyorum.
Ya zaten bu maçı fazla konuşmaya gerek yok.
O pozitif bir
Yani şimdi biz maçı konuştuk belli.
aynen.
Ya arada büyük siklet farkı var. Güzel de iştahlı da oynadı Fenerbahçe. Şimdi birinci başlığımız Mesut Özil, ikincisi İrfancan Kahveci. Sen hangisinden başlamak istiyorsan başla.
E tabii ki Mesut Özil'den başlayalım. Hayırlı olsun diyelim yani. Hani. Çünkü çok kıymetli bir oyuncu Mesut Özil. E, ta Almanya'dan çıkışından itibaren hani o Schalke'li, oradan Real Madrid, oradan Arsenal, Alman milli takımında doksan küsur defa oynadı galiba. Kupalar kaldırdı falan. Ama son tabii onun da bir buçuk iki senesi e, boşlukta hani. O da bir şey yapmıyor. Arsenal'le sıkıntıları var. Şimdi dönüş yaptı. Nasıl olacak? E, formda mı dönecek? Bekleyeceğiz biraz. E, buraya Falcao geldi. Falcao bir de oynayarak geldi buraya işte açıkçası. Ama olmadı. İnşallah Mesut Özil e, onun durumuna düşmez. E, pek de hani onun düşeceğini tahmin etmiyorum ama beklentiyi çok yukarı çıkarttı Fenerbahçe Mesut Özil'de. Haklı olarak. Şurada bir sıkıntı yaşayacak. Kadro <laughs> planlamasında şu anda bir sıkıntısı var Fenerbahçe'nin. Demin dedik yani şimdi Ozan Gustavo'yu koydun oraya. Önlerine mecbur Mesut Özil'i koyacaksın. Ama bu hafta orada harikalar yaratan ve son yedi sekiz maçtır çok iyi oynayan Pelkas
Sezonun transferi diyelim.
şimdi ne yapacak? Sol tarafa mı kayacak? E demin dedin ya dört üç üçün sol önü Thiam'ın yeridir. E, Pelkas oraya kaydırdın. Thiam'ı nereye kaydıracaksın?
Başka bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Bright Osayi Samuel.
<laughs> Transfermarkt ve Yahoo, şey e, YouTube transferi bilmiyorduk. Baktık şimdi. Normalde o diyorsun Haziran'da gelecekti. Perotti'nin ameliyatından veya ikinci yarı olmayacağından dolayı Fenerbahçe teklif etti ve geldi. Şimdi o adamı da belki dersin kardeşim o planlarımda yoktu. Yedekte duracak Sinan Gümüş'le beraber. Mesut Özil'in takıma yerleşmesi önemli.
Şimdi
Mesut Özil geldikten sonra şimdi şimdi onun yerine Mert Hakan vardı.
ama nasıl olacağı daha önemli. Nasıl olacağı daha önemli.
O arka planda kaldı. Daha da önemlisi Sosa vardı. Şimdi Sosa'dan hiç haber almıyoruz. Ne yapıyor, ne ediyor, bu maçta oynadı, nasıl oynadığını bilmiyorum. Hiç hafızamda yer edindi mi yani Sosa? Sosa dikkat edersen e, Beşiktaş'ta da Trabzonspor'da da liderlik vasfı ona verildiği zaman oyuna, sahneye çıkıyor.
Sahneye çıktı.
O Burak Yılmaz'lı Kuşkalı döneminde Sosa'nın biz diyorduk ki ya bu adama bu kadar para verildi. Bu adamın ne işi var Trabzon'da? Kendisinin de hiç istemediği bir ortamdı. Ama Burak'a Onur'u gönderdiler. Dediler ki bu takımın lideri sensin.
Ve şov yaptı Sosa ondan sonra. Ama burada takımın lideri Sosa mı? Gustavo varken, Mesut Özil varken.
Yok canım. Yok.
O zaman Sosa'ya elveda diyeceksin.
Şimdi ben
Şimdi öteki kısma geliyoruz.
aynen öyle.
İrfan Can transfer kısmına geliyoruz yani şey.
Dur oraya geçme. İrfan Can'a geçme. Şimdi ben de söyleyeyim. Fenerbahçe geçen sezon yapamadığı transferlerin acısını çıkartıyor. Şımarık çocukluk yapıyor. Böyle bir kadro planlaması yok, olamaz. Kimse bana bu kadro planlamasının iyi olduğunu anlatamaz. Böyle bir şey yok. Şimdi soruyorum. Pelkas nerede oynayacak? Ya Fenerbahçe'de şu görüldü. Santrafor odaklı bir sistemi yok. Galatasaray'da olduğu gibi bak. Beşiktaş'ta ve Trabzonspor'da santrafor odaklı bir sistem var. Santraforun gol atması üzerine kurulmuş bir sistem. Fenerbahçe ve Galatasaray'da santraforun çevresinin gol atması üzerine kurulmuş bir sistem.
Çevresi.
Şimdi Thiam'ı yazdın. Şu anda en formda iki oyuncudan biri. Skor yapıyor. Görevi de o. Ya Gustavo'yu
Formda forma adalet ediyorsan kesip kesmemen lazım o adamı.
Gustavo'yu koydun, orta sahaya koydun. Şimdi yanına kimi koyacaksın?
Net.
Ozan'ı koy diyelim.
Ozan Tufan.
Ozan, Sosa, Mert Hakan, Pelkas. Şimdi bu Pelkas'ı sen sol açık yapmayacaksan Thiam'ın yerine buraya koyman lazım. Ya da tek başına bir ön libero olarak Gustavo'yu koyup önlerinde yan yana Mesut ve Pelkas'ı oynatacaksın. Daha ofansif oynayacaksın. Thiam da Valencia'da bekine yardım eden oyuncular özüne baktığında böyle bir sistem oynayabilirsin. Ama bu sefer Sosa nerede? Ozan nerede? E, Mert Hakan nerede diyecekler. E, sağ forvet Valencia var. Sinan Gümüş yedek kulübesi olacak. Bright Osayi Samuel yedek kulübesi. Yani a, önde Cisse, Ademi, Samatta. Yani ne olduğu belli değil. Bu takım ne oynayacak?
Şimdi Ali Koç'un Ali Koç'un hani gelecekler belli, gidecekler belli açıklaması demek. Onlar zamanla gidecekler dendi. Büyük bir ihtimal ayın otuz birinde ya da bir Şubat'ta, son tarih hangisiydi unuttum şimdi.
Ya tamam gittin Cisse ile Ademi'yi gönderdin. Ama şimdi ben sana soruyorum. Gustavo'nun yanına Pelkas'ı koyabilir misin? Denemek lazım. Yani görmek lazım. Orada şimdi oradaki farklı bir şey. Alan kapatmayı bilecek, rakibe basmayı bilecek.
Şimdi
Koşup mücadele etmek yetmez.
Pelkas niye biz etkili diyoruz? Pelkas on numara pozisyonu dediğimiz yerde çok etkili. Çünkü adam geçiyor, araya veriyor, şut atıyor, tabelayı değiştiriyor.
Futbol aklı çok iyi. Futbol aklı çok iyi.
Bu adamı kaleden ne kadar uzaklaştırırsan o kadar verimsizleşir diye düşünüyorum ben.
Yani Pelkas'ı on numara mevkisi bir, sol kanat veya sağ kanat iki, merkez orta saha üç olur.
Verim olarak.
Merkez orta saha belki hani maç sıkıştı. Dakika altmış beş berabere Kadıköy'de oynuyorsun.
Rakibi gömdün. Rakibi gömdün.
Gömdün. O zaman dediğin gibi doğru.
Olabilir. E sen şimdi Pelkas'ı Mesut alınır bak. Bunu tartışmıyoruz. Mesut'u kimse almamazlık yapmaz. Ama o zaman ne yapacak?
Mümkün değil.
Görünen şu: Samatta kulübe, Thiam forvet, Mesut sol kanat. Ben öyle şey Mesut diyorum, özür dilerim. Pelkas sol kanat, Mesut on numara, Gustavo, Ozan ya da Sosa merkez ortası.
Ya da şöyle bir şey olacak işte. Zaten hani Mesut'un bir buçuk senedir doğru dürüst top oynamadığını düşündüğümüz zaman Mesut'a sen biraz yedekte kal, kenarda bekle denecek.
Bu seneyi geçiş dönemi gibi beş altı hafta öyle geçecek gibi geliyor bana.
Ve de
Öyle gözüküyor.
sıkıştığımızda gir sen devreye, işi bitir denecek. O şekilde halledecek. Yoksa bu transferin ya hiçbir şekilde plan dahilinde olduğu bir sadece fırsat transferiydi.
Zaten Mesut Özil'i de fırsat transferi, planla Türkiye'ye getiremezsin yani. Öyle de bir şey yok.
O da doğru.
Mesut Özil de benim gibi gönül adamı olduğu için parayı ikinci plana atıp geldi diye düşünüyorum.
Ki valla geçen bir tane tweet vardı. Onu sen bu ne kadar boş bir tweet diye yorumlamıştın. Erdal Hoş'un bir sözü vardı hani Mesut'u transfer alsaydı başka konuşuluyordu. Fenerbahçe'ye geldiği zaman başka şekilde konuşuluyor şeyi. İşte oraya yardımlar, bu sponsorlar. Burası başka bir dünya. Mesut Özil geliyorum diyorsa Fenerbahçe'ye geliyor. Sen istersen alamazsın Mesut Özil'i. O gel, gelmek istiyorum derse gelir.
Alamazsın. Gelmek isterse gelir.
Bu kadar basit.
İrfan Can'a geç.
İrfan Can işte şimdi diyoruz yani anlamsız.
Hızlıca.
Yani sene başında Erol neydi Emre abi, alo ben Emre abim vardı. Bu sefer o da tuhaflaştı yani şimdi. Mesut'u alıyorsun. Ardından ben İrfan Can'ı da almak istiyorum diyorsun yani şey satıyorsanız. E sen İrfan Can'ı niye alıyorsun?
Ben
Senin o bölgede şimdi biz Mesut'u oraya yerleştiremedik. <laughs> Kadroya koyamadık. İrfan Can'ı nasıl yerleştireceksin oraya yani şey?
şu olur.
Çünkü senin önünde yirmi tane maçın var şimdi. Yani ikide üçte kupa maçı da yirmi üç maçın var.
Ben sana kendi fikrimi söyleyeyim.
Sen diyorsun ki sadece Galatasaray'ı almasın ya da fiyat arttırılması için devreye girmiş bir şey olarak düşünüyorum.
Yok. Ben ben de şöyle düşünüyorum. Eğer Ozan'ı satacaksan İrfan Can'ı al. Ne olur biliyor musun? Gustavo, İrfan Can, önlerinde Mesut. Solda Pelkas, sağda Valencia, forvette Thiam. Sağ bek Nazım, sol bek Caner.
Ya da şey
Nasıl?
ya ya İrfan Can zaten
Olur. Ama Ozan, Sosa, Mert Hakan kulübede düşünebiliyor musun ya? İrfan Can'ı da almışsın. Olmaz böyle bir şey ya. Şımarıklık bu ya.
zaten Bu şey hani İrfan Can transferi son bir haftada ortaya çıkmış bir şey. Fenerbahçe'de ya bu adam satılacaksa ben alayım bunu şeyinde.
Alayım. Çünkü bu adam iyi.
Çünkü iyi adam. Ben bu sene kullanmasam seneye kullanırım bu adamı düşüncesiyle davranıyor. Ve de hani bu adam bu fiyata satılacaksa ben alırım kardeşim bu fiyata mantığıyla. Çünkü yani ne deniyor?
Bir şey söyleyeyim mi?
Demin dedik dört buçuk artı işte şey. Şimdi Fenerbahçe ne diyormuş? Ben sana dört buçuk vereyim. Serdar'ı vereyim. Deniz Türüç'ü vereyim. Ne bileyim işte beş altı tane adam kenara koyarım kardeşim. Gustavo'su, Ozan'ı, işte ne bileyim işte Pelkas'ı. Geri kalan tüm takımı gel buradan seç. Bunun içerisinde Novak da var. <laughs> O da enteresan yani. İşte Deniz Türüç, Serdar Aziz, Novak, ne bileyim işte Lemos, Tisserand, kimi istiyorsan gel al diyorlar yani Başakşehir'e.
Şimdi bir şey söyleyeyim sana. E, Bankalar Birliği Anlaşması'nı haklı bir şekilde Ali Koç eleştirirken ne diyordu? Hatırlıyor musun? Kervan yolda düzülür mantığıyla anlaşma yapılmış. Federasyon bu yolda ilerliyor. Şu an Fenerbahçe transfer yaparken maalesef Ali Koç T F F'yi ve Bankalar Birliği'ni eleştirirken o kullandığı kervan yolda düzülür eleştirisi Fenerbahçe'nin transferleri için.
Kervan yolda düzülür.
İrfan Can'ı da alalım, Mesut'u da alalım. Kervanı yolda düzeriz ya. Ona göre bir kadro kurarız mantığıyla şu an transfer yapılıyor.
Zalai'yi de aldık zaten.
Heh.
Osayi'yi de alalım. E bu sen on sekizden transfer yaptın. dört tane daha aldın şimdi.
Bir tane daha santrafor aranıyor haberleri var medyada. Fenerbahçe bir santrafor daha arıyor haberleri var. Abi kadroya
E çünkü niye? Cisse'yi, Adem'i gönderecek o yüzden.
ama işte gönder o. Ya Fenerbahçe.
Peki ben şeyi sorayım sana. Hani demin dedin ya Bankalar Birliği, Finansal Fair Play. Hani bu adamları göndermek o kadar kolay mı ya? Hani sözleşmesi var. bir milyon, bir buçuk milyon euro para veriyorsun bu adamlara. Bonservis ödemesin bazı adamlara. Diyorsun ki ben Ocak otuz birde bunları gönderirim. Her takım bunu böyle kolayca yapabiliyor mu?
Ya hadi Çiste'yi gönderirsin zaten bir artı bir yıllık mı imzaladı? Ya da direkt bir yıllık mı ne?
Tamam.
Ademi'yi de Ademi'nin üç ya da dört yıllık bir kontratı var herhalde.
bir artı bir. üç yıllık anlaşması var. Evet.
Ya üç yıllık adamı öyle göndermek kolay değil. Hoş. Ya elinde Frey varken Ademi'yi de niye aldın ben bilmiyorum da. Yani aldın hadi. De yani bu transfer konusunda ben dediğim gibi yani Fenerbahçe'nin çok fazla planı yok. Güzel işler yapıyorlar ama plan program dahilinde olmadı.
Şeyi de unutmayalım. Biz o Tisserand alanında da bu adam iyi demiştik. İşte Cisse alanında da ya bu adam öyle ya da böyle bu ligin gol kralı iş yapacak demiştik. Ama üç ay sonra çok farklı şeyler konuşuyoruz.
Fenerbahçe'nin oyun sisteminde evet ama Fenerbahçe'nin oyun sisteminde santraforlar çok şeydi yani.
Bundan üç ay sonra da çok farklı şeyler konuşabiliriz. Ki
Galatasaray ve Fenerbahçe'de hep kötü gözükür.
ya Bu sene Beşiktaş'ın şampiyon olmak mecburiyetinde, Galatasaray şampiyon olmak mecburiyetinde ama Ali Koç ve Fenerbahçe şampiyon olmak mecburiyetinde kere mecburiyetinde yani. Başka şansları yok. Bu yüzden dediğine o şımarıklık yapılıyor. Mesut Özil'i aldık. İrfan Can'ı alalım. Ötekini alalım.
Şansa bırakmayayım diyor yani.
Elimizdeki bu adamı gönderelim.
Şansa bırakmayayım diyor Ali Koç. Bakalım nasıl yapacak Erol Hoca bu işin altı. Yani şu kadro bir Denizli'de olsa, bir Güneş'te olsa, bir Terim'de olsa, bir Aykut Hoca'da olsa yine anlayacağım ama Erol Bulut bunun nasıl altından kalkacak bilmiyorum yani. Bakalım bu hafta Fenerbahçe nispeten yine Rize kolay bir maç.
Evet, bir de ayın otuz biri de geçsin. Transfer, belki bir özel bir transfer programı da yapılır. O da hallolduktan sonra artık kervan yola çıkacak.
Olur, olur. Zaten bu hafta sonu da bir e, birincilik programı yapmamız gerekiyor bu son Adana Demirspor olayı da. Şu transferler de bir bitsin. Birinci ligi de bir değerlendirelim. Süper Ligi de ayrı, ikisine de bir program yapalım. Gegenpress'ten bugünlük bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola. Bizi izleyen herkese şimdiden teşekkür edelim. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
İyi günler.